Sahnede demir var. Oğlanın kafaya yaklaşıyor. Oğlan demire girerse ne yapacağız? Bir kere şunu takın. Uygaz <laughs> bunlar ne lan? <laughs> Haydi bakalım. En azından gittiğinizde güzel alacağız. <laughs> ya çantadan bunlar çıkıyor. Yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin. Tamam. Hayatımda <laughs> böyle gerzek bir pansuman da görmedim ama yapacak bir şey yok. Hadi al çocuğu da arabaya. Dur ayu kapıyı açmadım da. Şu oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi al. Olur. Sen onu kendine niye sokturdun? E işte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vurunca geldi. Demir önden bana da girdi. E niye kendine girdirtiyorsun demiri? Ne bileyim hoşuma gitti ya öyle. Sen belini ileri mi ittiriyorsun içine hava mı dolduruyorsun? <laughs> Hepsini aynı anda yapıyorum. Ezgi Ola. Biz benim sinemamı niye bozuyorsunuz? Çaktırmadan öpeyim mi? <laughs> hayır. <gülüyor> Burcu niye yardımcı olmuyorsun filmime? Ne yapayım hocam? Bu salağa uyuyorsun sen de. Yo hayır ben var gönlüm zaten. Kendisine veresim, öpesim her şeyi <laughs> Ya bu 2014 nasıl bir sene ya? <laughs> Dört tane... <laughs> <abi>, hayır. Hangisi? <laughs> Hangisine <gülüyor> bineceğim? İsterseniz buna binin. <laughs> bu kim ya? Senin <laughs> hatıra niye bineyim? Bakın işte orada. Her şey orada cevabı. Bakın. Yürü, yürü, yürü. Arkadaşım, gel buraya. Uğraşamayız ki her şey... Gel sonra. buraya. Ya biz hayatını kurtarmaya geldik. Geliyorum. Bekle. Ali nereye gidiyorsun? İkinci kapı nasıl? bu şirket herkes yollu. Ya sen nasıl erkeksin ya? Ben gönlümü verdim sen sana yani. Kız bunu baştan söylesene. Ne oluyor ya? Ay, bu... bir... ne oluyor arkadaşım? Allah Siz ne Kör... ara birbirinize gönül verdiniz? Körün kendiniz? istediği bir göz Allah'a hani gelirken işte. Kralım, prensesimiz 1.78 boyunda. Saçları kendi saçı, sat sarı. 54 kilo. Dipçik gibi kız niye istemiyorsunuz Dipçik Burhan pazarlamayı Hayır, niye? Body böyle. Hayır, öyle değil. değil. Bodyguard'ı bilmiyor musun? Biliyorum. Kevin Costner, Whitney Costner, Houston. <laughs> Nasıl muhteşem bir aile onlar ya. Rahmetlinin kemikleri sızladı. Kimin? kemik olsun mı? O ölmedi ki daha. Tövbe bismillah ya. İnsan biraz internet kurcalar ya. Hep erotik site, hep erotik site. Yani. İnanamıyorum. Karşıdan saldırganlar geliyor. Acilen komple soyunmamız lazım. <laughs> Hayır, artık. Hadi be. Dur. Çok güzel. Araya yerleştirdin. Evet, hemen sahneye iki tane genç al. Çabuk sahneye iki evet, kişi al. Evet, iki kişi lazım çıplak. Biz de öyle an. hayallerimiz vardı prenses. Bazen hayaller gerçek olmuyor. Mesela ben Sherwood'da ilk erotik shopu açacaktım. <laughs> Kral kılıçın teki çıktı, açtırmadı. Yok işte efendim o aletleri yapmak için kaç ağaç keseceksin? Kostümünü. tak şapkayı. Nerede o zincirli donum nerede? <laughs> hayır hayır şapka yeter. Ha pardon. beni özlemiş de beni. Bitti. ne işin var burada? Ç ç Arkamda ne var diye <laughs> sen de sorgulama. Şeyden... Arkamdaki ne peki? Aa belli olmuyor mu? <laughs> ha, hayır ol. Sabah hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz hamilesiniz. Evet. Ve haberiniz yok bundan. <laughs> Ablacım çıkalım mı? Ablacım çıkalım mı? Adlı gençliğe şahane bir örnek olan cümleyle haftaya bir gazetenin kafandayız. Siz kazanalım. Sizler için yaptığımız sevgililer gününe özel kırbaçlı bardaklar Arkadaşım 25 lira. Arkadaşım ya. A Sen yorumda zaten bana zorluyor bak. beni. Ee, bazı şeyi istemeden yaparsın sonra alışırsın. Ya Allah Allah o mu mu bu istemeden yaptığı ah. şey? Öyle bir şey değil mi? Sanat yani ya istersin <laughs> ya bu, ya istersin. Arkadaşım ama karını çok seversin. Onun gibi. Ya çok çünkü çok... abileri vurur yoksa. <laughs> Şimdi oradaki matematik gençlere anlatalım mı? Hayır bak. öyle bir şey. Çok iyi tanıyormuşsun ve çok seviyormuşsun gibi yaklaş. Evet 3-2-1 başla. Yani filmlerden olamaz. Hep Bütün dildiler var bende. Arkadaşlar. <laughs> ha ne arkası mı acaba? Onlardan da çok merak ettiğim isimler var çünkü. Jimmy operatörü falan var. Git şuraya. Bugün ne günü? Aşırı günü değil galiba yani. <laughs> Ne oluyor lan? Hey, adam Doktor Strange ya. Biz ağır çekim, o hızlı geldi. <laughs> Buyur Elva. Elva. Nam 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 nam. Ay ne oluyor burada? Ben o an aymışım. İki, bir, buyurun. Zehra. Kesnek. Volkan, ne sırıtıyorsun? <laughs> Adam binden <bildiğin> razı. Hocam <laughs> sen... O zaten onu İstanbul'da bırakmaya gelmiş. <laughs> Aa İstanbul, fır! Bir baba al kendine sahneye. <laughs> Bu dönemde bile çıktı. Erotik taş plak. Gene bir şey yazmamışlar bunu <laughs> <laughs> Yani evet, zorlama canım. romantizme gerek yok Olmaz. Anam. Zaten olmaz ki. Onun adı romantizm olmaz zorla olursa. Aynen bu değindiğiniz konuya işaret eden bir DVD var bende. Arkadaşım. <laughs> Antik bir adamsın yani. Ben, yani tanışır tanışmaz önce e, adımı söylerim hemen koleksiyonumdan bir DVD... <laughs> Beni çabuk tanıması için. Yani, nasıl, kafa nasıl çalışıyor? Bu nereye gidecek? Bu. Arkadaşım. Canım. Ne kadar sen hemen e, şey, son şeyle ilgili bir şey sor Hakan Bey. Son DVD'mi seyrettiniz mi? Hayır.